Cuma'nız mübarek olsun. Amin efendim. allah razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de Cuma günleri mübarek olsun. Rabbim feyizinden istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bizi şu anda dinlemekte olan dinleyicilerimizin içinde hasta olanlar varsa ve yakınlardan hastalar varsa allah Teala'dan en bir zaman şifa ihsan etmesini, borçlar varsa eda nasip etmesini, dertler varsa deva ihsan etmesini niyaz ederiz. Ve sıkıntıda olanlar varsa Rabbim onların da kalplerine ferahlık ihsan etsin, sıkıntılarını hayret ettiresin. Ahir zaman fitnelerinden de e, hepimizi muhafaza eylesin ve son nefeste de hepimize iman selameti nasip bir müessel eylesin inşallah. Amin. Üçelim İslam kitabını da az önce naklettiğiniz şeyde bir ifade dikkatimi çekti. E, bütün azalarınızla tutun orucu. Evet. O ne demek? hem oruç tutuyorum hem gıybet ediyorum. Hem oruç tutuyorum hem gözlerimle aynı şekilde karıya kıza bakıyorum. Hem oruç tutuyorum hem de çalgı dinliyorum. Hem oruç tutuyorum hem de haram nesneleri kokluyorum. Hem oruç tutuyorum hem de haram şey tutuyorum ve haram yerlere gidiyorum. Olmadı. Buyuruluyor. Onun için de Süleyman Bicezi Hazretleri o hadis-i şerifi de nakletmiş buyuruyor ki bütün azalarla oruç tutacaksın peki şu anda biz bunu naklettik ya dinleyicilerimizden. Ee, biz şimdi böyle bu öyle bir yerdeyiz ki bu dediğinizin hani yüzde bir ya yapabiliriz ya yapamayız. Bizim oruçlar olmadı. Bakın şimdi namaz konusu anlatırken, oruç konusu anlatırken, zekat konusu anlatırken bu ibadetlerin farzlarına riayet ederek farzlarına riayet ederek bu ibadetleri yerine getirdik. Ama mesela oruçta buna dikkat etmedik azalarımıza dikkat etmedik. Ee, ne kadar verilecekti? Hani şimdi bizim zamanımızda ...on üzerinden değerlendiriliyordu. ...yüz üzerinden değerlendiriyor öğrencilerin e, yazılar, sözleri falan. ...yüz üzerinden değerlendirelim. İşlediğimiz iş, her bir günah bir puan götürür veya iki puan götürür bilmiyorum. Ee, yine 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 e, yani 50 puana düşürdün. Aa ben Ramazan ayında oruç tutmuştum. Hemen melekler önüne koyacaklar. Tuttun doğru. Ha, bak. Bunlar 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 puan götürdü. Şimdi ben kendimi öğretmenten geldiğim için çok iyi biliyor. Mesela yazılıyor okuyorum çocuğu. Bakıyorum. E, çocuk itiraz ediyor. Nereden kırdınız onu? Gel diyorsun. yazılısını gör diyor. Bak. Kitapta böyle yazıyor. Benim size verdiğim bilgi bu. Sen burada böyle. Ha, çocuk diyor ki tamam. Bizi de mahşer günü. <laughs> evet. bu nereden kırıldı? Buna oruç tutmadı demeyecekler. Yani bu bor... vazifeni yaptın. E, borcun ödendi. Ama ücrete gelince, ücrete gelince. Yüz üzerinden yüz alacaktın. <laughs> Şimdi neye benzemiyor musun? Yani bir sürü misal var zamanımızda. Mesela diyorum ihlas Holding'de çalışıyorsun. Ama kendi biriminde, masada çalışıyorsun ama orada seni hiç gören olmuyor. Holding'e geldin, giriş yaptın. Ama koridorlarda geliyorsun, ona gidiyorsun, orada çay için buraya gidiyorsun, şey yapıyorsun. Ay sonu, bunların hepsi tespit edildiği için. <laughs> Ay senin, senin falan. <laughs> Kızıyorlar kızarın. Mesela Enver abi zamanında yoktu. O sistemde daha altyapı yoktu çünkü. Ee, şimdi e, e, Mücahit Ören Bey zamanında o, o sistem devrede. O sistem devrede. <laughs> Mesela geç gitsen, zaten erken çıksan şak diye görünüyor. Ondan sonra ay sonu diyor ki bak diyor bunlar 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 öyle olmuş. İzinli miydin? Kimden aldın izini? İzin belgeni göster. Yok. O zaman şak diye parasından kesiveriyorlar. Kıkı çıkmıyor. Yok çıkmıyor. Adam gibi ayıncık da çalış. E şimdi insanların yaptığı sistemde, insanların yaptığı bu sistemde eve işte şey şirkete vaktinde gelin babam geldiğinde çalışmadım arkadaş. Tamam. Vaktinde de çıktım. Vaktinde de çıktın. Vaktinde geldin. Vaktinde çıktın ama, ama... Ara, arada ne yaptın? Arada ne yaptın? İşini mi yaptın yoksa? Dolayısıyla Ramazan ayı gelince ben oruç tuttum. Tuttun da arkadaş gözünle, kulağınla, dilinle, elinle neyse başka şeyler karıştırdın sen. Ve bunlar da aynı şekilde sen bugün insan olarak e, her e, mesela bir şirkette veya devletin şirkette de şimdi öyle kameralar yerleştiriyor. Asansörlerde bile var kamera. Değil mi? <gülüyor> <gülüyor> ya biz bir seferinde e, Emre'nin hayatta ki neydi bir şey vardı söyleyiver. Sahur programına gelmiştik. Ne oldu şimdi sigara içmek yasaktı ya. E, ya şimdi aşağıda inemiyorsun tamam mı? Aşağıda, aşağıda inemiyorsun. E, bir tane sonucu arkadaş var. Gel abi dedi bir köşe yer var dedi. Gittik. O köşe yerde sigara içiyor. Bir bak bir kamera var. <laughs> o kameranın karşısına gidiyor. <laughs> bir de insanla sayılır. <laughs> Tövbe <Tabii> yarabbim. <laughs> Hani şimdi bir şey var ya bak insandan aynı şekilde insanlar bizi tespit etmesin diye kaçtık götürdük aynı şekilde orada bir küçük kamera varmış. Sen neden sonra aynı şekilde fark ettik onu fark ettik. ey sen insan olarak yani bir şirketin bir evin içerisinde herkesin ne yaptığını tespit edebiliyorsun. Kameralarla tespit ediyorsun. Allah Teala kadir mutlak. Melekler yaratmış. Herkesin yanında var. kiramekat katibin melekleri var. Ağzından çıkan, gözünle baktığın, kulağınla dinlediğin, dilinle söylediğin, elinle yaptığın, ayağınla yaptığın ne varsa şakır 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 şakır. şakır. Ha, hepsi kayda geçiyor. Ve şak diye dönüne koyuveriyorlar orada. Kıpırdayamıyor. Dolayısıyla e, yani oruç tutarken de e, şeye e, söyleyiver. Mülküme evet, tabii bütün azalarında e, kontrol etmek. Efendim ne kadar? Ne kadar kontrol edersek o kadar iyi olur. Şimdi efendim bugün e, ee, Şubat'ın 28'i Şaban'ın da 29'u. Şaban 29 çekti. Ramazan Şefti 29 çekiyor. Türkiye takviminde yeni hilal diye bildiriliyor. Nedir bu? Ramazan ayının hilali bugün ilk defa Asya kıtasının güney patısı ve Afrika kıtasının doğusundan itibaren görülmeye başlayacaktır. Görülmeye başlayacaktır. Ee, bizde görülmeme ihtimali kuvvetli gözüküyor. Çünkü Asya kıtasının güneyinden geçiyorsa bu, yani Afrika'da ve Asya'nın güneyinde görülür. Güney Amerika'da da görülebilir bu. Çünkü o yörüngeden gidiyorsa, o yörüngede gidiyorsa, e peki ne zaman bakacağız? Bugün güneş batar batmaz. Mesela biz ne zaman bakıyoruz? İstanbul'da akşam 193 diyor. Yani akşam ezanı geliyor. Aşağı yukarı e, bu 19.3'te güneş batınca e, eğer hilal doğduysa batıda şu küçük e, parmak kalınlığında bir şey. Görülür. Görülebilir. Görülebilir. E, bugün e, İstanbul kapalı. Belki akşama doğru açılır. Belki. Açılsa bile İstanbul'un şu dezavantajı var. Altında deniz var ya Marmara Denizi. Oradan kalkan aynı şekilde o nem şey yapıyor, sis yapıyor ufukta. Zaten e, küçük parmak kalınlığında olduğu için o ilk günkü çok zayıftır. O sisin içerisinde görülmesi orada bir perdeler meydana geliyor. Ama biz görünme buna... ihtimali zayıf hocam. Yani açıkçası. Evet görünme. Türkiye'nin her yerinden. Görünme. Dolayısıyla ihtimali. Ramazana başlamayacak mıyız yani? Ha. Evet dolayısıyla ama biz yine bakacağız. Bir zincir görünme ihtimali var. Fakat. E, Ramazan ayıyla alakalı olarak kitaplarda bir hüküm var. Dünyanın herhangi bir yerinde görülmüşse, mesela Güney Amerika'da görüldü, Asya'nın güneyinde görüldü, Afrika'nın doğusunda görüldü, oradaki Müslümanlar gördü, dolayısıyla oruca başlanır. Yani kuzey yarım küredeki, yani güney yarım, yarım küredekiler görüyor. Kuzey yarım küre, kürede yaşayan Müslümanlar da oruca başlar o baştan zil hilali gibi değil ya. ama e, kurban kestiğimiz ve hac ettiğimiz ezeliçi zil, ayı için öyle denmiyor. Herkes kendi bölgesinden görecek. Aa he, herkes kendi bölgesinde mi haç ediyor? Hayır. Haç edenler oradan bakacaklar. Biz kurban kesmek için bakıyoruz zil keçiliyle. E, ve yakınlarımızdan hacca gidenler varsa e, işte onlar da orada bakacaklar. Haber verecekler biz, zaten Mekke'yi i Mükerreme'de hilal görürse biz görürüz. Çünkü Mekke e, çok e, şey zayıf bir ihtimal ama olabiliyor. Aynı e, e, mesela Ramazan hilalinin o yörüngesi Ziriche e, hilali e, de aynı yörüngeden geçerse belki Mekke şey Yemen ve oralar görebilir. Çünkü Asya'nın güneyi, Afrika'nın doğusu. doğusu görebilme ihtimali olabilir. Ama bizimki biraz zor olabilir. Ee, ama Mekke-i Mükerreme'de çıplak net görülüyorsa Türkiye'de de görülme ihtimali söz konusu olabilir. Onun için biz <laughs> elimizden geldiği kadar, elimize geldiği kadar bir kere... E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şakkul kamer mucizesi ne baktı, aya baktı. Ya o niyetle bak. Ondan sonra e, alışırsın. Ben çocukluğumda ne bak, baktığı için çocukluğumda ben alışmıştım. Onun için en hilal doğar doğmaz dua da ederdi kadıncağız. Yani bize öğrettiği de Ahmet'i duasını okurdum. Ve ben de ondan sonra alışmışım. Sonra kitaplara baktım. Ahmet duası da okunabilir. Başka dua da okunabilir. Yani kesin olarak ileri görünce şu dua okunur diye bir kayıt yok. Ahmet'i duasını okurdu kadıncağız. Ona da kim öğrettiyse, onlar çünkü kitaptan okuyarak değil, duyarak öğrenmişler bunları. Kendilerinden önceki büyüklerden görmüşlerdir veya duymuşlardır. Ve arkasına da şey derdi, Ya Rabbi bu ayı hakkımızı hayırlı eyle diye. Yani doğru öğrenmişler, doğru bilgiler var. O doğru bilgilere göre de amel ediyorlardı. E biz de onu alıştıralım. Zor bir şey değil. E biz şehirde yaşıyoruz. Şehirde yaşıyorsun. Arkadaş aynı şekilde hilal. Ben şehirdekilere göstermem yüzümü. Ben namahremim mi diyor. Yok sen de. Tamam değil Güneşte, de, ayda, yıldızlarda. Tamam. Hani yıldızları çok net göremezsin. Yıldızlar deyince biz bir sefer e, Mustafa bir şeyden e, Antalya'dan e, akşam gece vakti Isparta'ya geçiyoruz. O Toroslar'ın arasında bir vadi var oradan geçiyorsun. Böyle şeyden o vadiden geçerken işte yukarıya doğru tırmanıyorsun falan belli bir noktaya havada Hava da açık. Ya yıldızlar tepene düşecek gibi. Öyle parlak net gözüküyor ki. Şaşırdım kaldım. Hatta bir arkadaşım birisi dedi ki kutup yıldızı Ben biliyorum dedi. Yani ne bileyim ben bakıyorum. Oraya bir gittim o kadar parlak yıldızın içerisinde kutup yıldızı hangisi bilemedim. <gülüyor> Çıkarmadım. <gülüyor> hangisi? Vallahi bilmiyorum. Yani elini tutsan neredeyse ulaşabileceksin. Ama İstanbul'da o kadar çok o yıldızlar var. Ama göremiyorsun çünkü yani aşağıdaki ışık bana mani oluyor ama toroslarda o mani olmuyordu şey yapıyordu evet. galiba doldurduk biz gene gevezelik ettik. Estağfurullah ikinci bölümde devam edeceğiz. Buyur. Efendim ilk dört kişilik dedi, dört kişi izledi bir beş gram altın versek fıtra için dördümüzü de yeter mi? Yeter. Çünkü şu anda üç binin üstünde falan oynuyor değil mi? Altın, bir gram altın üç bin lira. E, yarım gramı 1500 lira ediyor. Peki dört kişi şimdi e, un için en böyle kalitesi işte 10 veya 15 lira e, en kalitesi de una göre yüz liraya kadar çıkıyormuş unun. Şeyde buğday da işte on e, 10 liradan başlıyor 50 liraya kadar çıkabiliyormuş buğday da. E, ortalamasını alabilirsin. Mesela diyelim ki unu 50 liradan aldın. E, kişi başına ne eder? 100 lira eder 2 kilo kabul etsen. 4 kişi 400 lira eder. E 0.15 gram altın çok çok fazla eder. Demek ki 100 liralık olmuş olsa 2, 4, 6, 800 eder. O bile aşağıda kuru izin bile kurtarabilir. Ama kuru izin baya fiyatlı. 200 lira, 300 lira, 500 lira öyle fiyatlar var hurmada öyle. Süre göre değişiyor. Değişebiliyor bir de dinleyicimiz dedi ki 23 yaşında dedi işte askeri çağında dedi beyimin bir yeğeni var dedi babasına kızınca bize geliyor dedi yani dedi ben dedi istemiyorum falan haklı çünkü bu değermiş kocaman delikanlı dolayısıyla yani amcasının hanımı olsa bile ona yabancı bu kadın Belki kızları varsa o da yabancı yengesine kötü gözle mi bakacak hep öyle söylüyorlar falan. Ee, o Allah yarattığı ve koyduğu kanunlar var. Allah yarattığı ve koyduğu kanunlar var. Dolayısıyla ona diye ait etmek. Hatta kitaplarda buyuruyor ki birbirine yabancı olan bir kadınla bir erkek bir orada bir odada kalmış olsa, bir odada kalmış olsa hiçbir şey olmasa bile e, bunun haram oldu bildiriliyor. Halvet ona. Kötü gözle bakmasa bile ya, yani. Yok kötü gözle bakmasa bile, hiçbir şey olmasa bile in haramdır buyuruyor. Yani Cenab-ı Hak bu yasağı boşuna koymadı ki. Boşuna koymadı. Dolayısıyla yani dinleyicimizin oradaki feryadı ve ateşi haklı. Doğru. Hani dedi ben dedi gıybet ne diyorum, suizan medyormu. ne diyorum, gıybet ne Kınıyor muyum? Kınıyor muyum? Ee, yani kınamak değil bu. Bunun doğrusu bu. Ee, peki kadının e, kardeşinin oğlu gelse o da aynı. Bunun kızlarına yabancı. Mesela bu o, o, Ama kardeş. Ama buna yabancı değil. Ha, buna yabancı değil. Bu o çocuğun, erkek çocuğun ya halasıdır ya teyzesidir. Tamam. Bu mahremi. Teyzesi mahremi. Ama teyzesinin kızları veya halasının kızları neyse e, o erkek çocuğa yabancıdır. Ancak ne kurtarır? E, süt kardeşliği. Ki ona bile e, ehl-i sünnet kıl kırk yararak yazmışlar. Eee Mesela genç e, kayınvalide, genç damat onun da aynı şekilde bir yolda beraber kalması tehlikeli olduğu gibi e, süt kardeşlerin de bu şekilde olması uygun değil. Hatta bu erince kız ve erkek çocuklarını yatak odalarında ayırmak gerekir. Yani ince ince kitaplara bunlar yazılmış. Ve nitekim de, nitekim bir bakıyorsun zaman zaman acayip karayıp, şeyle haberler çıkıyoruz. Onlar çıkıyor, onlar da dinliyor. haberler çıkıyor. Ve efendim işte nasıl olur? E nasıl olur E, ee, nefsin o şehveti, aklı örtünce of, her şeyi yapar. Her şeyi yapar. Zıvanadan çıkar mı çıkar. Allah'tan muhafaza buyursun. Hepimiz muhafaza eylesin. Efendim diğer dinleyicimiz e, elim dedi kırıldı. Allah bana hayırlı hayırlı şifalar ihsan etsin. İnşallah Teala. E, dedi alçıda üç parmak hariç dedi kadar dedi ben dedi nasıl abdest alacağım nasıl yapacağım. Onun üzerine mesedecek. Diğer altıda e, alçıda olmayan eliyle yüzünü ayaklarını yıkar. E, peki efendim e, şeyde o alçıda olmayan kolunu üç parmağı dışarıda e mesela çeşmenin altına tutar şeyi kolunu o üç parmağıyla da şöyle sıvay verir onu da yapar ve bu elle de ayaklarını yıkar başında bu elle meseder ee, efendim tamamını mesede edemiyorsa hani bizde dörtte birdir Şafii'de zaten iki parmak üç parmak bile kafi gelir e, peki Maliki taklidi düze tek elle her tarafını sıvar e, meseder o da olur e bu şekilde e, o alçılı kolunun üzerinde ıslak elle meseder e, efendim bunların hepsi bana zarar veriyor yani olmuyor diyorsa o zaman teyemmüm yapar. O zaman da teyemmüm yapar. O da olur Evet o da olur. Bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Benim diyor hanım kasaptan kelle paça yapmak için ayak almış. E, yalnız diyor ben deri e, derileri üzerinde diyor hani temizlenmiş ama diyor deri hala var mı diyor. Küçük küçük doğranmış. E, deri yenir mi diyor. Yenir. Tavuğun derisiyle gerisi derler. Lezzetli. Lezzetli. Çünkü deri necis değil. Deri, deri, de necis değil. Ama yemesi adet olmamış. Kılını tüyünü aynı şekilde iyi ayırdıysa. Yani o şey. kılları bir kere güzel taraf etmek yani Bir şekilde yakarak falan yapıyorlar herhalde. Yapıyorlar. Başka ilaçla da temizliyorlar. Ya Mesela o şeyler ayakları falan da öyle ilaçla ya. temizliyorlar falan. Dolayısıyla onun mahsulü söz konusu değil. Ya bu da deriden kasıt kıllı olan deri değil. Tabii canım temizleniyor zaten. Ha. Kelle paçalı falan. Temizlendikten sonra yenmesine mahsur yok. Ha bazılarının hallerisi vardır. Veyahut da görünce midesi bulanıyordur. E niye bulanıyor ya Niye bulanıyor? Bulanıyor, bulanıyor. Sana mı soracak bana mı soracak? Onun midesi ayrı, Hı. senin miden ayrı. Onu bizim öyle hüküm vermemiz, söylememiz uygun değil efendim Hocam bugün de biraz erken bitirmemiz gerekiyor. Peki efendim. Rehti İngiliz maşallah fazla olduğu için. <laughs> çok reklam evet. reklam var. Ramazan-ı Şerif'imiz mübarek olsun. Bu akşam teraviye kalkıyoruz. Evet. Ee, teraviye kılıyoruz. Teravit teravit kılıyoruz. Kalkıyoruz. Sahura kalkıyoruz. Ee, e, TGRT FM'de değil. sahur programı var bugün. Şimdi çoğu e, TGRT Haber, TGRT Belgesel, TGRT EU'da da a, gece 4 başlayacak sahur programı. Sahur var. programı. 6'ya 10 kalana kadar devam edecek. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.